İlk olarak burada mandal tokalar var. Mat renkte. Böyle kıskaçlı. İkili 35 lira. Farklı renk ve modelleri de var. Mikrofiber temizlik bezi 32 lira 50 kuruş. Mr. Green'in şunlar. Genel amaç temizlik bezi. İkili konfor sünger. Ekonomik paket 16 liraymış bu da. Ve meyve nakışlı renkli çoraplar var. Üçlü 65 lira. Şöyle başka renkleri de var. 3 tanesi 65 lira, biraz pahalı sanki, değil mi?
Evet. Desenleri güzel, sadece onun dışında pahalı.
Evet, buhurdanlık seti var. 125 liraymış bu da. Bu şekilde. Ve Yumuş'un konsantre yumuşatıcısı 1.2 litre 55 lira. Kireç ve pas çözücü 49 lira 75 kuruş. 2 litreymiş bu da. Porçözün. Dekoratif mumlar var. 59 lira. Kokulu mu acaba bunlar?
Kokulu olsa yazardı bence.
Kokulu ama baksana, çok güzel kokuyor.
Hı, değişik bir şey kokuyor.
Bunun kokusu da farklı.
Bir de bu var.
59 lira fiyatları. O nasıl?
Sabun gibi kokuyor bu.
Şu daha güzel kokuyordu.
Bunu denemedim.
Bence bu daha güzel. Fiyatı 59 lira. Kaş vaksı 37 lira 50 kuruş. Şöyle. Hindistan cevizi yağı. 150 ml 38 lira 50 kuruş.
Bu ne işe yarıyor ki?
Gel bak yazıyor nerelerde kullanılır diye. Tatlı ve tuzlu hamur işlerinin tümünde kullanılabilir.
Ha, yemek için mi?
Evet, aroma vermesi için çay, kahve, smoothie gibi içeceklere eklenebilir. Yemeklerde tereyağı veya margarin yerine kullanılabilir. Kahvaltılık gevrek yapımında aromatik bir malzeme olarak tercih edilebilir diyor.
Ben de vücuda falan <laughs> sürülüyor sanmıştım.
Yok, organikmiş. Tresa'nın kafein ve peptidi var, 75 lira. Dökülme karşıtı. Bu da şampuanı 300 milisi 88 lira 50 kuruş. Banyo kesesi diyor. Nerede?
Bu.
Yok. Bu mu?
Hı hı.
Ben bunu maske zannettim.
Kokulu sanırım.
Keseymiş bu. 29 lira 50 kuruş bu da.
Kokuyor mu?
Hayır, kokmuyor. Kil maskeleri. Bunlar her zaman geliyor. 6 lira 75 kuruş. Bazı ciltlerde alerji yapabiliyor ama.
Evet, bende var geçen seneden beri duruyor.
Evet, sen de yapmıştı. Jel gözaltı dudak maske seti. Bu mu oluyor da? Sanırım bu.
Hayır, bu olabilir. Dudak ve gözaltı değil mi bu?
Evet. Evet buymuş. Bunun fiyatı 49 lira 75 kuruş.
Bence çok pahalı.
Evet. Bayağı pahalı. Hani markası da pek bilindik bir marka gibi değil ama bayağı pahalıymış. Kağıt yüz bakım maskesi 14 lira 75 kuruş.
Bu arkadaki olabilir. Farklı farklı olduğu için. <clears throat>
Evet. Erkek ve bayan parfümleri var. 80 lira.
Kolonya gibi kokuyor. Ben denedim bunu.
Şurada ayna var, ona bakalım.
Böyle.
Ama fiyatı yazmıyor burada.
Küçükmüş.
Evet, küçük bir ayna. Nemlendirici masaj yağı 59 lira 50 kuruş. El kremi var. Şu mu oluyor? Yok, bu el ve vücut losyonu 37 lira 50 kuruş.
Hangisi? Krem olanı bu.
El kremi şu. Evet. 18 lira 75 kuruş.
Ara dudak kremi, el kremi bu.
Niye bugün böyle karıştırdım bütün ürünleri acaba?
Sen karıştırmadın ki, farklı duruyor.
Şunlar. Ojeler 24 lira 50 kuruş Golden Rose'un. Ve yine aynı markanın kalem rujları 62 lira 50 kuruş. Rengi bu şekilde.
Kokusuna bakacağım.
Maskara 69 lira 50 kuruş.
Pahalıymış.
Sıvı saç bakım kremi. Ona mı baktın?
Kokusuna baktım.
69 lira 25 kuruş o da. Yüz temizleme jeli. Neutrogena'nın 59 lira 75 kuruş. Bunlar çok indirimli gelecek. Yani buradaki fiyattan daha indirimli. Nivea'nın Aqua Rose nemlendirici jel kremi var. 72 lira 50 kuruş bu da. Bu da organik gül suyu içeren nemlendirici tonik. 54 lira 50 kuruş. Evet, bu standı bitirdik. Şimdi yan tarafa geçelim.
Burada cipsler var. Büyük boy. 28 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Tahıllı cipsler var. Farklı aromaları da var. Bunlar da 9,5 lira.
Bunları çok güzelmiş.
Evet, ilk defa gördüm ben de bu markayı. Hiç denemedik. Nesquik'in içecek tozu 59 lira 50 kuruş. Kraker mix balık kraker 9 lira. Burası hep atıştırmalık. Çikolatalı sandviç kek 21 lira bunlar. Haribo parti paketi içerisinde bir sürü jelibon çeşidi var. 37 lira 50 kuruş. Ve BİM'de olan gofret bu. Bu sefer çoklu paketi 24 lira 50 kuruş.
21 tane mi var? Anlamadım.
12 tane varmış.
Ha, ters okuyunca öyle oldu.
Eti burçak üçlü paket 21 lira. Eti susamlı üçlü paket, bu da 19 lira 75 kuruş. Eticinler yine üçlü paket 23 lira. Meyve barları var. 39 lira 50 kuruş. Bebelac Gold çocuk devam maması 115 lira. Kinder Bueno 19 lira 90 kuruş. Eti Burçak 16 lira 50 kuruş. Eti Sultan çikolatalı bisküvi 17 lira 75 kuruş. Zeytinyağlı ton balıkları var. Üçlü. 47 lira 50 kuruş bu da. First'ün sakızları 17 lira 50 kuruş. İkili fırsat paketiymiş. M&M's çikolatalı draje 19 lira. Tadelliler üçlü paket 29 lira 50 kuruş. Ve Ozmo'nun çikolatası da 25 lira 50 kuruş. Biskolata Nirvana bu da 16 lira. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.